Erkan Yıldırım, Halil Falyalı. Yeni uyuşturucu rotası nedir? Size ben delilleriyle, ispatlarıyla anlatacağım.
Oğlum Venezuela'ya gitmiştir.
Merhabalar, dört ton dokuz yüz kilo kokain, Kolombiya, Venezuela, Panama ve Türkiye'nin dahil olduğu bir uyuşturucu rotası ve o iddiaların merkezinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın en yakınlarından Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Vekili Binali Yıldırım'ın oğlu Erkan Yıldırım ve gemicikleri. Türkiye'nin nefesini tutup izlediği Sedat Peker videolarındaki en çarpıcı başlıklardan biri. Hiç şüphesiz Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının kalbine uzanan yüz milyonlarca dolarlık uyuşturucu trafiği iddiası. Peker'in ifşası sonrası hiç kimseyi tatmin etmeyen Binali Yıldırım'ın oğlum Venezuela'ya maske götürmeye gitti açıklaması ve son olarak ortaya çıkan gümrük belgeleri. Babalar ve Oğullar serisinin ilk videosu başlıyor.
Kolombiya limanında İçişleri Bakanı, Emniyet Genel Müdürü, İstihbarat Başkanı, Devlet Erkanı dört ton dokuz yüz kilo kokain yakalamış. Bu Türkiye'ye geldiğinde paketlenip satıldığında, biraz da karışım yaptıklarında küçük bir Afrika ülkesinin milli hasılası kadar eder.
Sedat Peker altı Mayıs günü yayınladığı ikinci videoda Kolombiya'da yakalanan dört nokta dokuz ton kokaini gündeme taşıdı. Uluslararası uyuşturucu kaçakçılığı ile ilgili eski İçişleri Bakanı Mehmet Ağar'a suçladı. Peker'e göre şebeke için Bodrum'daki Marina ile İzmir ve Mersin limanları kritik öneme sahipti.
Diyorlar ki dört ton dokuz yüz kilo kokainlerin hepsi önlerinde yakaladık. Bunlar diyorlar Türkiye'ye gidecekti. İzmir limanına bir kimya firma. Ya açıklama var. Uydurmuyorum. Türkiye'de teslim alacak yerle ilgili hiçbir operasyon yok. Uyuşturucunun geldiği adres belli. E bu senemin sahibi Mehmet Ağar. Eski bir milletvekili bir tane daha. Eski yardımcısı bunun. iki üç tane de mafyatik tip.
Sedat Peker'in Mehmet Ağar'ın Bodrum Marina'daki görevinden kovulmasıyla sonuçlanan açıklamaları akıllara, Kolombiya Savunma Bakanı Carlos Holmes Troya'nın geçtiğimiz yıl Haziran ayında yaptığı sosyal medya paylaşımını getirdi. Peker'in iddiası ana hatlarıyla doğruydu. Kolombiya güvenlik görevleri dokuz Haziran iki bin yirmide Türkiye'ye doğru yola çıkan tonlarca uyuşturucu yakalamıştı. Uyuşturucunun piyasa değeri yaklaşık iki yüz altmış beş milyon dolardı.
O en una carga que iba hacia Turquía de cincuenta y un mil novecientos noventa kilos.
Yeni uyuşturucu rotası nedir? Size ben delilleriyle, ispatlarıyla anlatacağım.
Sedat Peker yirmi üç Mayıs'ta yayınladığı yedinci videoda Latin Amerika ülkeleri ve Türkiye arasındaki uyuşturucu köprüsüne Erkan Yıldırım'ı da dahil etti.
Yeni bir güzergah kurmak için Venezuela'ya kim gitti? Evet, kim gitti? Eski Başbakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'in oğlu Erkan Yıldırım Bey.
Organize suç örgütü lideri Peker, Binali Yıldırım'ın oğluyla ilgili iddiaları bir adım daha öteye taşıdı. Erkan Yıldırım'ın dört nokta dokuz ton kokainin Kolombiya'da yakalanması sonrası, Venezuela'ya yeni bir rota oluşturmak için gittiğini anlattı.
Kolombiya'dan oraya geçirmek çok kolay. Yeni adres, çünkü Venezuela'da D I A'nın kontrolü yok. Sıfır kontrol. Diyorsunuz ya, bir kısmı iç piyasada, bir kısmı Avrupa'ya gidiyor. Hayır, Avrupa'da kokainin fiyatı çok ucuz. kırk beş bin eurolarda kilosunu. Türkiye'de çok pahalı ama esas pahalı olan yer Orta Doğu. Bu senenin başında o mal yakalandıktan sonra bu senenin başında Ocak ayında gitti, dört gün kaldı. Şubat'ta gitti, dört gün kaldı. Caracas limanı var. Venezuela'nın en büyük limanı. Oradan kuru yük gemileri direkt Türkiye'ye gelebiliyor. Ama konteyner gemileri Dominik üzerinde durma yapıp o şekilde devam edebiliyor. Yani esas gelen kokainler artık Dominik üzerinde de çok yakalanmalar başlayacak. Çünkü yeni güzergah burası.
Peker daha sonra Dominik değil, anlama diye güzergahla ilgili bir düzeltme yaptı. Ama Erkan Yıldırım'ın resmi hiçbir sıfatı olmadığı halde Aralık iki bin yirmide Türkiye-Venezuela parlamentolar arası dostluk grubuyla ülkeyi ziyaret ettiği ortaya çıktı. Hatta bu fotoğraf Türkiye'nin Caracas Büyükelçiliği'nin sosyal medya hesaplarında yayınlandı. Peki Erkan Yıldırım Venezuela'ya niye gitti? O soruya cevap Binali Yıldırım'dan geldi. Yıldırım oğlunun Venezuela'ya hayır işleri için gittiğini, maske ve test kiti götürdü.
Oğlum Venezuela'ya gitmiştir. Beraberinde de Covid'de mücadele amacıyla orada ihtiyaç sahiplerine test kiti, maske gibi bir takım malzemeler götürüp dağıtmıştır.
Sedat Peker'in iddialarının ne kadarının doğru olduğu günün birinde yapılacak, bağımsız bir soruşturma sonrasında ortaya çıkacak. Ancak Binali Yıldırım'ın bu açıklamasının şüpheleri güçlendirdiği aksi iddia edilemez bir gerçek. Yıldırım kamuoyunda yükselen alaycı tepkiler üzerine bu defa gazeteci Cüneyt Özdemir'e konuştu ve oğlunun Venezuela'da bazı ticari işlerinde olduğunu söyledi. Koca gemi filosu olan birazdan anlatacağım. Ve dünyanın dört bir yanındaki büyük şirketlerle omuzda kalacak. Bir milyonlarca dolarla ticaret yapan kırk yaşındaki Erkan Yıldırım yerine niye babası konuşur? Çünkü vaziyet karışık. Cumhuriyet Gazetesi Erkan Yıldırım'ın Venezuela'ya gittiği dönemin gümrük kayıtlarını haberleştirdi. İki ülke arasında gümrük kayıtlarına göre bir Ekim otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihleri arasında Türkiye'den Venezuela'ya hiçbir maske sevkiyatı yapılmamış. Türkiye-Latin Amerika arasında uyuşturucu trafiği iddialarının gündeme geldiği tarihlerde Türkiye ve Venezuela arasında vergi avantajı sağlayan bir anlaşmanın imzalandığını da bu noktada hatırlamamız ve kayıtlara geçirmemiz gerekiyor. Medyada olay Venezuela'dan Türkiye'ye on bin kilometreden peynir mi gelir versus denerek olay biraz magazinleştirildi. Ama amaç belliydi. Giden gelen gemi sayısını artırmak ve Peker'in iddia ettiği yeni kokain rotasını normalleştirmek.
Erkan Yıldırım, Halil Falyalı. Para trafiği nasıl oluyor? Kıbrıs, Halil Falyalı. Tüm para trafiği buradan dönüyor. Erkan Yıldırım oraya geldi mi? Ocak ayında ve Şubat ayında. Caracas limanına gidip orada özel bir bölüm, özel bir bölüm kiralamak için görüştü mü? Kiralandıysa kimin üzerine? Sevkiyat başladı.
Sedat Peker Cumhuriyet'in haberinin ardından Twitter hesabından bir mesaj yayınladı ve iddiasını yeniledi. Erkan Yıldırım'ın Kolombiya'dan İzmir limanına gelecek olan beş ton kokain yakalandıktan dört beş ay sonra oraya gitmesi kit dağıtımı için değil, yeni bir uyuşturucu rotası oluşturmak için dedi. Peki Binali Yıldırım'ın olduğu Türkiye-Kolombiya arasındaki kokain ticaretinin tam olarak neresinde bulunmakla suçlanıyor? Bu işe nasıl dahil edildi? Sedat Peker yayınladığı videolarda bu sorulara da cevap veriyor. Adres olarak Kuzey Kıbrıs'ta yaşayan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin iki bin on beş yılından bu yana uyuşturucu ticareti sebebiyle aradığı Halil Falyalı aracılığıyla şebekeye dahil olduğunu savunuyor. Hatta Halil Falyalı da Erkan Yıldırım'ın kasetleri var diyor.
Erkan Yıldırım'la ilgili çektikleri kasetleri, kumar kasetleri değil, başka kasetleri, rüşvettir, şeydir. Daha sonra bunu bu işe yönlendirdiler ve bu işin aparatı haline geldiler. Ve Türkiye'ye gelişi, gidişi, tüm organizasyonun ağları bu şekilde. Mehmet Ağar da bu senkronizenin tamamen ortasında. Erkan Yıldırım Süleyman Soylu dostluğuna bakın. beş ton kokain yakalanmış, hastalık vardı diyor. Ondan diyor polis yollayamadık, öyle demiş. Lan bu beş ton kokain lan un değil. Özel uçağı kaldırsana Türkiye'den bir tane.
Mehmet Ağar'ın kokain trafiğinin tam ortasında olduğunu savunan Sedat Peker son videoda yine Halil Falyalı bahsini açtı. Ve Erdoğan hükümetinin Falyalı'ya dokunamayacağını çünkü elinde şantaj amaçlı kasetler olduğunu söyledi.
E diyorsunuz ya biz herkesi gider alırız. E Halil Falyalı'yı niye almıyor? Herkesi gidip alıyorsunuz, gidin onu da alın. Ama onda kasetler var.
Şimdi gelelim bütün bu olayların merkezindeki Erkan Yıldırım'ın denizcilik macerasına ve sıfırdan zirveye nasıl yükseldiğini. Erkan Yıldırım, Semina Binali Yıldırım çiftçinin ikinci çocuğu. bin dokuz yüz seksen bir doğumlu ise Terk ilk şirketini iki bin iki yılında henüz yirmi bir yaşındayken on yedi yaşındaki kardeşi Büşra Bahar'la beraber on bin lira sermayedeydi. İlk şirketin adı Derin Denizcilik'ti. Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarının birinci yılında şirketin sermayesi beş yüz bin liraya yükseldi. iki bin üç yılında İtalya'dan aldıkları ilk gemiden itibaren hep devletin ve iktidarın imkanlarını kullanma, verip kredi ilişkilerine girme iddiaları hiçbir zaman gündemden düşmedi. Babası Ulaştırma Bakanı'ydı ama Yıldırım'a göre oğlunun denizcilik sektöründe her gün daha da büyüyen işler yapmasında etik ve hukuki hiçbir sorun yoktu. A K P'ye en büyük kardeş Bülent Yıldırım da katıldı. O tarihten sonra üç kardeş babalarının gölgesinde servetlerine servet kattı.
Dünyanın her tarafında iş yapıyorlar ve dünyanın her tarafında da şirketleri de var, irtibat noktaları da var. Bunun gizli saklı bir tarafı da yok.
Bugün itibariyle Yıldırım ailesinin serveti tam olarak bilinmiyor. Ama iki bin on altı yılında Black Sea adlı haber portalının yaptığı uluslararası bir araştırmaya göre üç Malta gemisi, en az on bir kargo gemisi, toplam otuz gemi ve Hollanda'daki yedi gayrimenkulü içeren yaklaşık yüz kırk milyon euro değerinde bir mal varlığı söz konusu. Son beş yılda çok daha büyük bir servet edindiklerini düşünmek için bir hayli sebep var. Ama o servet artık çok kirli. Bir tarafta on yedi yirmi beş Aralık yolsuzluk soruşturmasıyla ortaya saçılanlar.
Diğer tarafta aynı tarihlerde yapılan İzmir Liman soruşturmasında gördüklerimiz kaynağı belirsiz on milyonlarca dolarlık alışverişler, tartışmalı krediler ve son olarak kokain ticareti iddiası. Gemi belki bugün batmıyor ama Venezuela'dan kalkıp Türkiye'ye yola doğru çıkan gemi çok ciddi su alıyor. Hikayenin nasıl biteceğini ise zaman gösterecek.
Videoyu izledikten sonra Siyasetin Sesi adlı kanalımızı beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızdan haberdar olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.